Selam arkadaşlar. Maske, mesafe ve hijyeni unutmuyoruz her zamanki gibi. Köln'den selamlar, sevgiler arkadaşlar. Efendim, 5 Nisan 2021 Pazartesi 136. mesajımın anahtar kelimesi bugün müzik olacak. Evet, biraz müzik konuşalım. Piyano müziğim eşliğinde duyduğunuz gibi Füsun adlı şarkımın sözlerini şiir olarak sunacağım size. Müsaadenizle okuyorum. Ah Füsun, Füsun sen neredesin? Ararım ben hep seni. Karlı dağlar dumanlı, duvar örmüş araya. Tufan gibi taşarım, Mecnun gibi ararım. Seni sensiz yaşarım. Ah Füsun sen neredesin? <laughs> Bir de nakaratı var bunun biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben buradan çok değerli bestekar dostlara, arkadaşlara telefonumu veriyorum. İsteyen bana ulaşabilir. 0049 157 760 49 807. Almanya Köln'den selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.